Sizlerle beraber bir güzelce kapı nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim. Yani bloktan kapı nasıl yapılır Minecraft'ta bunu göstereceğim. İlk önce gerekli olan bloklar: İstediğiniz bir blok, yapışkanlı piston, redstone, ta, e, istediğinize bir yine blok. Diye o bilgisayarın, pardon, harp yapamayanlar için gösteriyorum. Umarım siz de yapabilirsiniz. Yap yapabilmişsinizdir. Şimdi yapacağımız şey şu. İlk olarak buraya iki tane piston koymak. Sonra yerden dört blok ilerlemek ve buraya da koymak. Sonra iki pistona da şuradan iki blok kırıyorum. Altına bunu koyuyorum ve bu böyle oluyor. Ee, pardon yanlış yaptım. Ee, böyle koymuyoruz. Bunu çekiyorum. Burayı kapatıyorum. Buraya koyuyorum. Şuranın altına koyuyorum. Ya bir dakika <laughs> dur, zormuş. Unuttum nasıl yaptığımı. Sonra buraya da bir blok koyuyorum ve buraya da redstone olmadı. Fail oldu bu, dur. Tekrar yapacağım. Bunu yapabilirim. Tamam. Ee, hatırladım. Böyle bunun bu bu bloğun üstüne koyuyorsunuz. Benim yaptığım gibi yapın. Aynı buraya bırakıyorsunuz. Bu arada ben yine bir nokta iki nokta sıfır nokta yirmi beş sürümünde yapıyorum. Sonra bunun altına koyduktan sonra ikisi de gidiyor. Sonra e, bu arada arkadaşlar güzel videolarım da gelecek. Ah, e, sonra buradan kazmaya devam ediyorum. Tamam, iki blok kırmanız lazım. Konuşamıyorum. Ha, bu arada sağ tarafa yaptığımı sol tarafa da yapacağım. Hemen kırıyorum. Buraya bir blok koyuyorum. Şuraya redstone meşalesi. Ee, şuraya da redstone. Peki bunları nasıl kıracağım? Çok kötü bir görünüm.
Kapatabilirsiniz. Ama ben şimdi size göstereceğim için kapatmayayım. Ee, şimdi buraları açacağım. Bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord sunucusu açtım. Şimdi ay pardon arkadaşlar. Redstone'ları koymayı unuttum. Sonra bir dakika. Ben full unuttum. Çünkü dün yapmıştım. Bayağı uzun zamandır unutmuşum yaptığımı. Şimdi en alıyorsunuz. Buna bağlıyorum. Buna, buna. Tam şöyle gidecek. Şöyle bam. Sonra üstünü kapatıyorum. Bu arada ben bunu bir milyon kez yapmışlığım vardır herhalde. Ama dört blok ilerlemem lazım. Neyse, bir şey olmaz. Ve yaptım mı çekiliyor. Sonra ortaya blok koyuyorum ve hazır. Ama ben biraz yanlış yaptım. Saçma sapan yaptım. Ee, tekrar deneyelim. Bu bir, iki, üç, dört. dört blok öteden yapmanız lazım. Şimdi şu koyuyorum. Üstüne bir blok koyuyorum ve hem öyle oluyor hem de buraya bir redstone koyduğumda bu da gidiyor. Sonra altını kasıyorum. Kasıyorum. Konuşamıyorum bu videoda. Çünkü heyecanlıyım. Sonra onu öyle yapınca oluyor. Ve dostum merhaba. Buna bak ya. Git bak, orada sana kapı yaptım dostum. Neyse, buraya da istediğiniz bir blok koyun. Ben bu e, elimde aldığım blok e, bloğu koyacağım. Yani meşe tahtasını kullanacağım. Bu arada bunu isterseniz hayatta kalmada yapabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir videom. Yani sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Ee, son şuraya gidiyorum. Şimdi buradan ikili kazacağım. Şöyle şunu koy. Redstone'ları çek. Şöyle koy. Hayır ya, yağmur yağıyor. Bunlar benim redstone'ları alır.
Bu arada gel, e, sunucumuza gelmeyi unutmayın. Öyle aham şaham kimse yok. Arkadaşlarım var. Ee, gelin yani orada da eğlenebilirsiniz. İsmi Oyun Marslar ama No Name Gaming olduğu için başka bir zaman değiştireceğim ismini. Şu an isim bulmaya çalışıyorum. Orada Ensar'ın da kanalı var. Arkadaşım o. Ve Doğukan diye bir arkadaşım var. Alperen de var. Onların kanalını açıklamaya bırakırım. Ve tamam. Bitmedi. Bu açılıyor da. E biz arka taraftan nasıl açacağız? Şimdi onu göstereceğim. Böyle yapacağız, böyle yapacağız. En son redstone'lar nerede? Oraya gidiyorum. Tam burada. Burayı kazıyorum. İkilik bir alan kazıyorum. Ee, hop. Hop hop hop. Bak. Tamam. Sonra buradaki redstone'la bir sistem yapıyorum. Şöyle soldan sağa, soldan sağa gidecek bir sistem. Buralara sonra e, aldığımız o bloğu koyuyoruz. Sonra arka kısmına ve buraları kapatıyorum. Aslında bende bir fikir var. Şu sadece şuraya kazacağım. Ee, siz de yapabilirsiniz. Şöyle. Buralara çiçekler koyabilirsiniz. Ya da saddle, bilmiyorum. Bir e, etrafını çiçekle çevirip şey yapabilirsiniz. Yani hayvanlarınızı şey yapabilirsiniz. Koyabilirsiniz. Bakın. Buradan açılıyor ve burada bir sıkıntı yapmışız. Burayı kapatmazsanız direkt buradan düşersiniz. Hatta güzel bir taktik bu. Arkadaşınızı trolleyecekseniz öneririm. Orayı açın, redstone'ların olduğu. Oraya da e, lava koyun. Arkadaşınız zaten ona kanar. Mesela bir deneyelim şimdi tekrardan. Gidiyorum. Ve bam. Ee, şuraya da şunu koyacağım. Pardon, redstone değil. Bunu koyuyorum. Ve buradan da açılıyor. Şimdi yapacağım şey buraları kapamak. Kapadıktan sonra ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Bu arada e, Enderman'ler hakkında bilmediğiniz videoyu e, şu an çekiyorum. Kapak fotoğrafını hazırlıyorum. Şimdilik. Kapak fotoğrafını hazırladıktan sonra videonun kendisini çekeceğim. Çünkü kapak fotoğrafını ilk hazırlıyorum ben. Sonra daha iyi oluyor. Hem zaman kazanmış oluyorum.
Ee, öyle yani. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor karantinada? Canlı dersiniz nasıl gidiyor? Bunu söyleyin. Yorumlara geçin. Bu arada ben sanırım şu bloktan alacağım ya. Çünkü her yeri kırdık. Böyle hata yaptığımız yerlere ben bir şunu koyayım. Burada şu info ne? Onu yorumlara yazabilir misiniz? Yardım edin harbi. İki de bu oyun oynuyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Oyun videosu. Sonra iki de bu karşıma geliyor. Video videoda o çıkıyor ve sıkıntı çıkarıyor bana da. O nedir? Söyleyebilir misiniz? Yorumlarda. Şimdi buraları da kapatıyorum. Ve bam! Şuraların içinde sistem var. Hemen. Hoppa. Tamam. Şimdi bir de şöyle bir şey denemek istiyorum. Bunu şöyle açarsak. Vay, böyle de oluyor. Ben bunu bilmiyordum. Peki button? Button olmaz ya. Yok, button olmaz. Bundan bir tane örümcek ağı almam lazım. Şöyle bir şey olsun. Tam burada değil mi sistem? Buraya bunu koyuyorum. Buraya bunu. Sonra buraya bunu. Güzel bir şey aklıma geldi. Ee, bir dakika. Ee, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşım yazıyor. Şimdi e, Ensar bir şey dedi arkadaşlar. Ona şey yaptım. Peki ben buradan böyle açarsam açılmıyor. Yani bunu yapmayın arkadaşlar. Ben bunları kırıyorum ve bam. Bir dakika, ben yine onu attım. Dude. Neyse arkadaşlar, umarım beğen beğenmişsinizdir. Eğer bu video güzel like gelirse böyle çok fazla like atın ki ben de e, Brawl Stars, pardon Brawl Stars diyorum. Minecraft gizemleri gibi videolar atayım. Daha e, verimli olur. Mesela artık Minecraft çekmeye başladım. Ve bu da hoş bir şey. Hatta umarım size yardımım dokunmuştur. Ee, arkadaşlarınıza hava atabileceğiniz ve sıkıştırabileceğiniz bazı taktikler gösterdim. Yalnız ben buradan çıkayım.
Ee, mesela bunu başka bloktan da yapabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Ee, bye guys.